Ha, sen yine geldin mi?
Sen yine geldin mi? Bot.
Bu gariban yine geldi mi ya?
Ne geziyorsun burada bot? Allah'ın botu senin burada işin ne?
Burak şunu atmaktan. Burak nerede ya?
Bot, bot.
Botçuk. Yeter lan, bir kurtulamadık senden.
Bot. Hadi git ya. Hadi git kendi arkadaşlarınla oyna hadi.
Abi bütün videoları bozuyor ya.
Hadi hadi. Bot.
Aha. Aha, bugün de trollendik. Şükür, elhamdülillah. Çok şükür bugün de trollendik kardeşim, sağ olasın.
Bot değilmiş lan adam.
Trolledi bizi işte ya. Kesin TikTokçu bu.
Büyük ihtimal çıkıyor.
Büyük ihtimal kanka. Uy maşallah. Adam yeni şey de çıkartmış. Helal olsun.
Helal olsun ya.